Eski bir ihanet ve köstekleme hikayesi. Yaşatılabilseydi, dünya devleri arasında olacak yerli milli Türk televizyonu Bir Emek'tir. Türkiye'nin en önemli elektronik üretim firmalarından Bir-Emek, Birleşen Emekçiler, Elektrik Elektronik Sanayi tıpkı Uygar Motor gibi gurbetçi işçilerin paralarıyla 1974'te kuruldu. Kıbrıs Barış Harekatı'nda yaşanan iletişim aksaklıkları nedeniyle yerli bir telsiz üretimi fikir edinerek telsiz üretimi kararlaştıran şirket iki kez telsiz ihalesine girip aldığı ihaleler iptal edildiği için üretime başlayamadı. Bunun üzerine Philips'in Yugoslavya'daki fabrikasından televizyon getirtilerek incelendi ve yerli malı ilk 31 ekran siyah beyaz televizyon üretildi. Televizyona yerli yerli olduğunu vurgulamak için fabrikanın da ismi olan Bir Emek markası yaratıldı. Sanayi Bakanlığı nedense Bir Emek'i istemez ve yerli bir firmayla anlaşmaya zorlar. Böylelikle Profilo'nun fason üreticisi olur. Bir Emek, Türkiye'nin ilk 61 ekran televizyonu da Denizli'de üretilir. Bir Emek, renkli televizyon da üretir. Bir Emek sadece televizyon üretmekle kalmaz, telefon ve telefon santralleri de üretir. Ayrıca Bir Emek mühendisleri, Türkiye'nin ilk bilgisayar anakartını ve bilgisayar prototipini 1982'de üretmeyi başarmıştır. Elektronikte devrim yapan Bir Emek, devrim arabalarının kaderini paylaşır ve devrilir.